Türkiye aydınlandı seninle. Güneşsin sen ufuktan doğan. Bir tek sen. Geri kalanlar yalan Recep Tayyıp Erdoğan. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok, yola devam. Her şey Rize için. Her şey Türkiye için. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok, yola devam. Her şey Rize için. Her şey Türkiye için. Evet, elleri sallamaya devam ediyoruz. Çünkü bu muhteşem manzarayı şu anda Başbakanımız odasında görüyor. Türkiye aydınlandı seninle. Güneşsin sen ufuktan doğan. Bir tek sen. Geri kalanlar Yalan Recep Tayyıp Erdoğan. Haydi Rize, bayraklar havaya. İçeride ekranda izliyor. Evet, bayraklar yok, yalnızca eller. Evet, şimdi, şimdi hep birlikte haykırıyoruz ve misafirimizi birlikte davet ediyoruz. Bu haykırışımız yirmi iki Temmuz'da sandığın sesi olsun, demokrasinin sesi olsun, güven ve istikrarın sesi olsun. Hazır mıyız Rize? Hazırız! Durmak yok! Durmak yok! Durmak yok! Durmak yok, yola devam. Her şey Rize için, her şey Türkiye için. Sessiz milyonların sesi, kimsesizlerin kimsesi, milli irade ve demokrasinin nefesi, dışarıda itibarın, yurtta güven ve istikrarın simgesi, kendisini milletine adayan lider, Ak kadronun Ak Genel Başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Rizeli Başbakanı, Başbakanımız Recep Tayyıp Erdoğan.
Sevgili hemşehrilerim, İstiklal'le gurur duyuyorum. Sizleri bu coşku dolu, heyecan dolu günde en kalbi duygularla selamlıyorum.